Karşında kalbin duracakmış gibi oluyor.
Benimki durdu galiba.
Ay ne kadar da şakacısınız.
Evet öyleyiz.
Bak beni çok beğendi.
Hayır, asıl beni beğendi değil mi canım?
Nigarım! Yeeet! Ne oluyor ulan burada?
Bu herif de kim ya?
Ne bileyim ben. Görmüyor musun oğlum, konuşuyoruz.
Ne oluyor burada dedim.
Ya ne kalın kafalı adamsın be kardeşim. Konuşuyoruz dedik ya.
Yeeet! Nigar'ın odasında.
Şşş, gürültü etme be!
Bak aile var burada.
Ulan bana Kadırgalı Eşref derler.
Bana da Şabanoğlu Şaban derler.
Anamı kesen ben, babamı doğrayan ben, kız kardeşimi şişleyen gene ben.
Maşallah. Hayırlı evlat. Oh oh. Bu herif kasap galiba.
Ulan ben adamın gazhanesinden girer, şişhanesinden çıkarım.
Ben Karaköy'den girer Eminönü'nden çıkarım.
Lan ben adamı kuşbaşı kuşbaşı doğrarım.
Aman bana da bir döner kes pişkin olsun.
Yeah!